Mazot pahalı, mazot pahalı. Ondan sonra gübre pahalı, süt ucuz, hayvan ucuz. Çiftçi hiç tutan yok, limon gibi sıktılar.
Ha, helal.
Sıktılar, limon gibi sıktılar, suyumuzu çıkardılar.
Çift, çiftçinin iktidarını kuracağız.
Allah.
Aydın'da çiftçinin durumu çok kötü. Geçen hafta Aydın'dan geldim. Umurlu'da erikleri artık çiftçi ya tarlada bırakıyor ya da halde yollara dökmeye başladı. Enginar üreticisi de aynı şekilde kırk kuruşa enginarın tanesinin maliyeti yirmi kuruşa enginarı satmak zorunda kalıyorlar, müşteri bulamıyorlar. Aydın'dan vatandaşlar arıyor. Tarımda yoksullaşmanın doruk noktasına çıktığı bir dönemdeyiz. Pamuk üreticisi artık maliyetini karşılayamaz durumda. Narenciye bitti. Bahçeden toplayamaz durumdalar. Narenciyenin işçi yevmiyesini, amele yevmiyesini ödeyemeyecek durumdalar. Hayvancılık yapanlar aldıkları hayvanların borçlarını, kredisini ödeyemeyecek durumda. Kasaplık hayvan diye satacak para etmiyor. Traktörü ipotek edilmemiş köylü yok. Şey, haczedilmemiş köylü yok. Tarlası ipotek edilmemiş köylü yok. on iki yılda girdi maliyetleri yüzde dört yüz arttı. dört yüz misli arttı. Yani bu iş köylünün, çiftçinin dört yüz kat yoksullaşması demek. bir milyon çiftçi üretimi bırakmış arkadaşlar. bir milyon çiftçi. Pamuk, mısır, incir, zeytinyağı, şeker pancarı, tütün, ayçiçeği, neyi sayarsanız sayın. Bayram tatilinde, bayram ziyareti nedeniyle memleketimdeydim, Aydın'da. Aydın'ın köylerini gezdim. Aydın dünyanın en güzel tarım ürünlerinin yetiştiği bir bölge. Aydın'da uzun zamandan bu yana çiftçi mısır eker yüzü gülerdi, pamuk eker yüzü gülerdi. İncir çiftçisinin yüzü gülerdi. Ama A K P iktidarı döneminde seksen bin hektar pamuk ekim alanını dokuz sene içerisinde kırk bin hektara düşürdünüz. Sevgili milletim, bu nasıl iştir?
Bismillah'la başlayıp elhamdülillah'la bitirdiğin sözün arasında hırsızlık yapıyorsun. Bu memlekette, dinimizde böyle bir şey var mı? Bismillah'la elhamdülillah'ın arasına hırsızlık sığar mı? Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'yiz. Bu milletin yokluğunda ve yoksulluğunda onunla el ele vermiş, Anadolu'dan Ankara'ya gelip en yoksul günlerde milletin onurunu korumuş ve kurtarmış meclisin milletvekilleriyiz. Titreyip kendimize döneceğiz. Kimsenin kulu olmayacağız Allah'ın kulu olmaktan başka. Allah'ın kulu olmaktan başka kimsenin önünde kul gibi biat etmeyeceğiz.